Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Hakan Metin, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mutasyonlu koronavirüs nedir? Mutant virüsler nelerdir? Normal koronavirüsten farkı nedir? Onlardan bahsedeceğim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. İlk önce mutasyon nedir? Onunla başlayalım isterseniz. Mutasyon virüsün genetik materyalinde meydana gelen kalıcı bir değişikliktir. Şu an endişe verici olarak gözüken üç tane mutant virüsümüz var. Bunların bir tanesi İngiltere varyantı, ikincisi Güney Afrika varyantı, üçüncüsü ise Brezilya varyantı. İngiltere varyantı şu an en az elli ülkede görülebiliyor. Güney Afrika varyantı en az yirmi ülkede görülmüş durumda. Brezilya varyantının ise bulaşma hızının çok çok hızlı olduğu biliniyor. Mutant koronavirüs ile normal koronavirüs arasındaki farklar nelerdir? Onlara bakalım isterseniz. Aslında belirti olarak pek bir fark yok. İkisinde de aynı belirtiler mevcut. Fakat mutant virüslerde bulaşma hızının iki buçuk kat daha fazla olması sebebiyle üst solunum semptomlarının daha etkili ve daha ağır geçtiğini söyleyebiliriz. Bunlar uzmanlar tarafından açıklanan bilgilerdir tabii ki. Daha fazla bulaşma hızına sahip olan mutant virüslerde on iki ile on yedi yaş grubunda olan ve bu hastalığa yakalanan her üç çocuktan birinin yoğun bakım tedavisi görebildiğini de söyleyebiliriz. E, bulaşma hızının çok fazla olması sebebiyle bu mutant virüslerde ne kadar etkili olduğunu ve bambaşka yeni bir virüs ile karşı karşıya geldiğimizde söyleyebiliriz aslında. Mutant virüs Türkiye'de nasıl bir etkileşim bırakmış, nasıl bir etkileşim içerisinde ona bakalım hep beraber isterseniz. E, şu an için İngiltere, Brezilya ve Güney Afrika varyantları Türkiye'de görülmekte. Son yirmi dört saatte en çok vaka açıklayan birinci Avrupa ülkesiyiz. Bu vakaların yüzde seksen beşi İngiltere varyantlı. Güney Afrika varyantı şu an için on bir ilde iki yüz seksen beş kişide görülmüştür. Brezilya varyantı ise dokuz ilde yüz altmış altı kişide görülmüştür. En çok mutant virüs olan bölgemiz ise Karadeniz bölgesi. Samsun'da yüzde doksan üzerinde mutant virüs vakaları bulunmaktadır. Şimdi ise aşıların mutasyonlu koronavirüs üzerindeki etkilerine bakalım. Son günlerde görülen çift mutant vakaları ile birlikte aşıların da mutasyonlu koronavirüs üzerindeki etkileri tartışmaya söz konusu oldu. Uzmanlardan yapılan açıklamaya göre iki doz alınan aşının mutasyonlu koronavirüs üzerinde etkisi olduğu açıklandı.